Karaman'ın Ermenek, Başyayla ve Sarıveliler ilçelerinde aroması ve dayanıklılığıyla ön plana çıkan kirazın hasadına başlandı. Karaman'da kiraz yetiştiricilerinin özlemle beklediği kiraz hasadı sezonu başladı.
Seher yıldızı ayırdı beni, perişan eyledi şu hayat bizi.
Aylarca özenle bakımı yapılan kiraz bu yıl verimde de fiyatta da çiftçinin yüzünü güldürüyor. Coğrafi konumu nedeniyle tropikal bir iklime sahip olan yörede ortalama on bin ton kiraz yetiştiriliyor. Aroması ve dayanıklılığıyla ön plana çıkan kirazın neredeyse tamamı Avrupa ülkelerine ihraç ediliyor.
Bölgemizde sekiz on bin ton civarında kiraz olmakta. Ee, bu sene maşallah kirazın rekoltesi iyi. İzmir bölgesindeki kirazın e, yağmurlardan dolayı aksinek yapmasından dolayı bölgemize kiraz alıcılar aramakta. Biz de onlara burada kirazın daha çok olduğunu ve daha iyi olduğunu söylüyoruz. Sürekli havanın yağışlı gitmesi bizim bölgemizde de susuz alanda olan kirazlardaki verimi artırmakta. Bölgemizde halin açılmasını sağladık. Daha çok tüccar getiriyoruz. Şu anda on on iki tane tüccarımız var. Erkop olarak da biz bölgede kiraz alımına öncülük yapmaktayız. Bundan dolayı da fiyatlar yetmiş, seksen, altmış beş bandına aşağı düşmedi. Kooperatif olarak biz bu fiyatların düşmemesi için de çaba göstermekteyiz. İnşallah bu yıl çiftçilerimiz yüzünü güldüreceğiz.
İkinci İHA'mızdan da birinci kaça bölüyorsunuz? Yarı el almış.